Kimin günahı yok ya? Hepimizin günahı var. O günahlarımızı saymak ya da sayıklamak değil mesele. Ne biliyor musunuz mesele? Bu günahlarla yüzleşmek. Ben ne için bu günahları işledim? Yüzleşmek bu zaten. Ve hiçbir bahaneye kapı açmamak. Mesela şimdi ben aklımdan geçiriyorum işte, geriye doğru sarıyorum makarayı. Bir sürü günahım var. O günahları eğer hatırladığım zaman aa onun yüzünden oldu, o arkadaşım olmasaydı ben bu günaha zaten düşmezdim. Eşim böyle yapmasaydı ben zaten böyle yapmazdım. Babam beni sevgisiz bırakmasaydı ben zaten bu yanlışa düşmezdim. Kocam bana şöyle davransaydı ben zaten böyle yapmazdım. Ticarette şöyle sıkışmasaydım ben zaten faize bulaşmazdım. Bir sürü bir sürü bakın dizebiliriz bunları. Ama Allah diyor ki böyle bir şey yok. Ve şurada bize örnekler veriyor. Adem Aleyhisselam'ın üzerinden örnek veriyor mu? Veriyor. Yasak ağacın meyvesini yiyince şeytan mı beni kandırdı dedi, yoksa ben nefsime zulmettim mi dedi. Yusuf Aleyhisselam'ın üzerinden örnek veriyor mu? Veriyor. Züleyha ile o imtihanı yaşadığında ne dedi? Ben nefsimi teberri etmem, ben nefsimi temize çıkarmam dedi. Yusuf gibi birisi bunu diyor, biz bunu diyemiyoruz ya. Bunu diyemiyoruz. Yarım ağızlarla tevbe ediyoruz. Yarım ağızlarla. Yarım ağızlarla tevbe ettiğimiz için Allah tövbelerimizi kabul etmiyor. Yunus Aleyhisselam balığın karnına ne dedi? Ben nefsime zulmettim dedi ya. Ben nefsime zulmettim. Bunu demiyoruz şu anda, biliyor musunuz? Demiyoruz. Hep birilerine fatura etme bir şeyimiz var, alışkanlığımız var. Ve o bahaneler, bahaneler, bahaneler olduğu için günahla, hatayla yüzleşmiyoruz. Yüzleşmediğimiz için de gerçek manada tevbe olmuyor.